Hadrian Tapınağı kendisi ve eşi için yaptırıyor bu tapınağı ve kendisini tanrı ilan ediyor ve daha sonra öldükten sonra buraya gömülmek istiyor ama hikaye şöyledir ki bak Hadrian Tapınağı bu. Hadi bakalım şimdi ufak tefek ıvırınk zıvırınk kim almak istiyorsa hediyelik eşya falan filan. Bakalım gel. Gel hadi bakalım. Selamun aleyküm. Toplam hediye alacaklar için beş dakika zaman veriyorum. Bene, grazie, selamun aleyküm. Bak hemen hızlı hızlı beş dakika yürüyeceğim çünkü devam edeceğim. Kızıyorlar bana, yürü diyorlar. Yürü ama ben misafirlerimi düşünmezsem kim düşünecek?